bin dokuz yüz on sekiz yılında ortaya çıkan İspanyol gribi, dünya nüfusunun üçte birine bulaştı ve sadece on sekiz ay içinde elli ile yüz milyon arasında insan öldürdü. Bu sayı, Birinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin en az beş katı. Salgının en şok edici yanı, yaşlıları değil, yirmi ila kırk yaş arası sağlıklı yetişkinleri öldürmesiydi. Çünkü virüs, bağışıklık sistemini aşırı çalıştırarak sitokin fırtınası oluşturuyordu. A B D, İngiltere, Fransa gibi birçok ülke sansür uyguladı. Savaş moralini bozmasın diye gerçek rakamlar gizlendi. Sadece tarafsız olan İspanya açık rapor yayınladı. Bu yüzden adı İspanyol gribi kaldı. Hastalığın yayıldığı yerlerden biri de kalabalık askeri trenler ve cephe kamplarıydı. Bazı birliklerde askerlerin yüzde kırkı tek bir haftada hastalandı. Salgın üç dalga halinde geldi. En ölümcül olanı bin dokuz yüz on sekiz sonbaharındaki ikinci dalgaydı. Bu dönemde insanlar yirmi dört saat içinde kanlı öksürükle nefessiz kalıp ölüyordu. Ve tuhaf ama gerçek. O dönem mikroskobik virüslerin varlığı bile tam bilinmiyordu. Salgının nedeni bin dokuz yüz otuzlarda anca doğrulandı. bin dokuz yüz on sekiz pandemisi, modern tıbbın bir daha asla unutmaması gereken bir felaket olarak kabul ediliyor. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.